Bayağı yüksek bir merdiven. Gerçi şeydir yani. Yaz dönemi önümüzde 3 aylık bir yoğun bir yaz dönemi var. Bu dönemde Samsun'umuzda hem anız yangınları hem ot orman yangınları, özellikle orman yangınları Ağustos sonu Eylül başlı Eylül ayı daha çok görüyoruz. Yine Ağustos aylarında anız yangınları, temizlikten kaynaklı anız yangından çok sık görüyoruz. Tabii bu mevsimde de özellikle piknikçi vatandaşlarımız gittikleri yerlerde sadece ateş yakma değil, çevreyi de maalesef temiz tutmaları malları konusunda ciddi sıkıntılar var. Bu konuda vatandaşlarımıza yaktıkları ateşleri mutlaka söndürdükten sonra orayı terk etmeleri, hem piknik alanlarını temiz tutmaları hem ateşleri yaktıktan sonra da mutlaka söndürmelerini arzu ediyor. Çünkü özellikle rüzgarlı ortamlarda yakılan ateşler kontrolden çıkarak daha büyük yangınlara, hatta orman yangınlarına neden olduğunu da biliyoruz. Bunlara da mutlaka şahit oluyoruz. Dolayısıyla yaz döneminin en önemli şey bu konuda kontrolsüz yakılan ateşler. Şu anda 48 aktif müdahale aracımız var. Bu tüm Samsun genelinde. Bunun yanında da 232 personelimiz var. 7/24 ve 48, 24-48 esasına göre çalışıyor. Dolayısıyla yani ekipman noktasında iyi bir noktadayız. Yani malzeme noktasında çok Samsun İtfaiyesi bölgesinin en iyi itfaiyelerinden birisi. Dolayısıyla şu anda itfaiye iyi bir şekilde çalışıyor. Bütün olağanüstü durumlara da hazır bir şekilde görevinin başındadır.